A'raf yüz otuz dokuz Kırık Meal. İnne haulâi, şüphesiz işte şu puta tapan kişiler var ya nedir? Mutebberun, tamamen helak edilecektir. Ne? Ma o şey ki hüm onlar nerededirler? Fihi din namına o şeyin içerisindedirler. Daha ve batilun boşa gidecektir. Ne? Ma o şey ki kanu oldular. Nedir oldular? Ya'melun yapmakta oldular. İnne haulâi mutebberun ma hum fihi ve batilun ma kanu ya'melun. Muhakkak ki işte şu putlara tapanlar var ya, kendilerinin din namına içinde bulundukları şey benim elimle tamamen helak edilecektir. Ve yapmakta bulunmuş oldukları putlara tapmak gibi aslı astarı olmayan şeyler Allah'a yaklaşma niyetiyle olsa bile kendilerine hiç fayda vermeyip boşa gidecektir.